Ağaca tırmanmaya gidiyoruz. Ağaca tırmanmaya gidiyoruz. Çok güzel bir ağacım var. Çok güzel bir ağacım var.
Nerede?
Bahçede yapacağım ağacıma. Üstüne. Böyle. Ağacıma çıkacağım. Çekil tut. Bırak elimi.
Acıktım. Aç tutuyor.
Ah. Onu
Ben de tutuyorum bak.
kurayım.
Ben de tutuyorum.
Az açık gel. Çıkma Azar. Ah. Arkadaşlar bir daldan tutundun çıkıyorum. Çıkma. Çıktın arkadaşlar. Ama rüzgar var. Atlamak zorundayım. Hazal. O da çıkmaya çalışıyor. Çık. Hazal. Uy.
Atlıyorum artık.
Atlama. Düşersin.
Evet. İnemiyorum ki. Ay doğutuyorum. Doğutuyorum. O da benim elim.
Uyumayacağım ya da. Bu da çıkmaya çalışıyor. Ay ben neyi çekiyorum? Dur, dur, dur. Ay. Arkadaşlar siz de böyle bir rahat, rahat bir ağaç istiyorsanız babanıza söyleyin. Bir tane e, güzel bir ah, ağaç ev yapsın, çok güzel. Ah. Babanıza mı söyleyeceksiniz? Annenize mi? Orası da ben karışmam. Arkadaşlar gel kucağıma. Öp.